Merhaba Spy Hackers'ın değerli adminleri, Pembe Kraliçemiz Roselly, efsane olarak hiçbir zaman ölmeyen legendleri, ölümsüz masterlar, chat'i ayakta tutan majorleri ve hiçbir vasıfları olmayan boş boş gezen gariban gezginler. Bugün sizlere Mectruy'nin gerçek orijinal kimliğini ifşalayacağım. Bu şahısın gerçekteki ismi Cem'dir. Cem kelimesini terse çevirin. Mek, Truy kelimesini terse çevirin. Yurt, Cem ve Yurt, evet arkadaşlar. İsmini bu şekilde çözmüş bulunmaktayım. Sıradaki göreceğiniz şeyler sizi çok şaşırtacaktır. Mectruy 2006 yılında Spy Hackers'ı kurdu. 2006 yazarken 2 0 var. 6'nın yanındaki sıfırı sildiniz. Kaldı mı 6? 2'nin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? 6 ve 2'yi toplayın. Ne yapar? 8 yapar. 8 kelimesini hızlı bir şekilde söyleyin bakalım. 8 8 8 8 8 8 8 8. Anlatmaya gerek var mı, anlatayım mı daha? Bitmedi. Siz onun 2004 yıllarında bir güreşçi olduğunu biliyor muydunuz? Güreş deyince aklınıza Osman Aga geldi. Daha bitmedi. Osman Aga'nın kızının ismi ne? Dilek. Peki ya Dilek'in sevgilisinin ismi ne? Obayana. Obayana bir zenci. Zencilerle dalga geçiyor Mectruy. Peki ya, Obayana'yı Dilek ile evlendirmeye çalışan Sinan? Abu Gülübi, pis kaynana. Sinan 5 harfli. Mectruy kaç harften oluşuyor? 7. Spyhackerz kaç harften oluşuyor? 10. Sanaldaki Uga Mugandalı köleler kaç tane? Bir bitmediniz AMK. 10 artı 7 artı 5 toplayınca kaç olur? 22. 2006'daki sıfırları kaldırın demiştim ya. İkilerin yanlarına o sıfırları bir koyun bakalım. Ne çıkacak? 2020. Evet, 2020 yılında bütün insanlık için bir planı var. Acilen durdurulması gerekiyor ama durdurulamıyor. Çünkü çok geç mi acaba? Şimdi sizlere Mectruy'nin fotoğrafını ifşalayacağım. Mectruy'nin Spy Hackers'deki profil fotoğrafına bakarsanız tüm her şeyi göreceksiniz aslında. Mectruy koltukta oturuyor, koltuk 5 harf. Resimde bir yıldız var, yıldızın 5 tane kolu var. 5 tane kol. Mectruy'nin fotoğrafta hangi organları gözüküyor? Kafası, kolu, bacağı, bedeni ve kadraja sığmayan taş şey.
5 tane organ. Fotoğrafı terse çevirin. Tersi de ters çevirin. Sert. Mectruy sert siker. Siker 5 harfli. 5 artı 5 artı 5 artı 5 eşittir 20. 20'nin yanına bir 20 daha ekleyin. 2020. Neden 20 ekliyoruz diye sormayın. Sordunuz mu? Açıklayayım. Google'a girip 20 yazın. 20 Orta Çeşme, Kavacık çıkacak yani Mectruy'nin IP adresini de bulduk. Fotoğrafa tekrardan bakıyoruz, Mectruy'nin gözlerine doğru bakıyoruz.
İmam Hatipler kapatılsın.